Kaptan Tarım bugün Kahramanmaraş'ta 46 plakamızdayız. Pazarcık bölgesinde, depremin ana üs bölgesi. Burada Merkez Ensar Camii'nde 81 il 81 fidan diyerek fidanımızı dikiyoruz. Bu camimizde şimdi Güzide camimize dikimimizi yapacağız ve kavanozumuza hatıra toprağımızı Kahramanmaraş'ımızdan alacağız inşallah. Görmüş olduğunuz gibi zeytinlerimiz verimli. Her gün bir ilde dikim yapıyoruz. Bakın meyveli fidanlarımız. Bugün de Merkez Ensar Camii'ne nasip olacak fidanlarımız. Şu şekilde çukurumuzu kazdık. Dikimini gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda kapağımızı açarak Kahramanmaraş'ımızın güzel toprağından kavanozumuza dolduruyoruz arkadaşlar. Hatıra toprağını, hatırasını da alıyoruz. Kaptan Tarım olarak 81 il 81 fidan. Ülkem için 81 fidan kampanyasına yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Her gün bir farklı ildeyiz. Şu anda Kahramanmaraş Pazarcık bölgesindeyiz. Bakın Kahramanmaraş'ımızın plakasıyla beraber hatıra toprağımızı da aldık. Buraya koyduk. Fidanımızın dikimini gerçekleştiriyoruz. Fidanımız dolur zeytindir. Çok çabuk meyve verir ki üzerinde meyvesi de var. Bunları daha çok cami, imarathane, ihtiyacı olan yerlere dikmeye gayret ediyoruz. Türkiye'nin her yerinde dikim yapıyoruz Kaptan Tarım olarak arkadaşlar. İşte bu da onlardan bir tanesi. Evet, dibini çiğniyoruz fidanımızın. Bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Kesinlikle her ile bir fidan dikerek ülkem için bir fidan, 81 il 81 fidan kampanyasına hızla devam ediyoruz. Günde bir il, bazen iki il geziyoruz arkadaşlar sizler için. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Güzidelerimizden Kahramanmaraş'ın da dikimini şu anda gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi can suyumuzu da fidanımıza veriyoruz. Bütün illerde fidanlarımız artık büyümeye devam ediyor. Sizlerin de bu şekilde bizleri izlemeye, takip etmeye devam etmenizi istiyoruz. Bu videoyu takip edin. Yarın sürpriz bir ilde olacağız. Kahramanmaraş'tan sonra bakalım sırada hangi il var. Lütfen videolarımızı izleyin ve takip edin. Kaptan Tarım her yerde mutlaka mutlaka fidan dikerek ülkemizi kalkındıralım. Bizleri izlediniz, takip ettiniz, bu videoyu beğendiniz ve paylaştığınız için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş'tan hepinize kucak dolusu sevgiler.